Evet.
Evet.
Şimdi bu şey de çok ilginç. Yani tam bu MHP meselesini konuşurken Elif'in söylediği Abdullah Öcalan'ın PKK kongresine gönderdiği perspektif yazısı. Yani çok uzun bir metin. Şimdi burada bayağı böyle tarih değerlendirmeler var, felsefi analizler var. Hani böyle çok bahsediyor.
Kendisinden üçüncü şahıs gibi bahsediyor.
O zaten ama o zaten öyle zaten.
Önderlik diyor. Ay çok.
Önderlikler öyledir biliyorsun. <laughs> Öyle bahsederler. Fakat o bölüm çok ilginç. Yani, buyurun siz bir şey söyleyeceksiniz. Ben bir yer okuyacaktım da.
Ya burada hemen aklıma geldi. Şöyle bir şey aklıma geldi. Sadece parantez. Bu kendisinden üçüncü şahıs bahsetmek Öcalan'da kendisiyle önderliği ayırdığı için. Ve bunu toplum Öcalan'dan önce yaptı yalnız. Çünkü şöyle bir şey var. Öcalan fani, önderlik fani değil. Yani Kürtlerin bir önderlik ihtiyacı doğdu. Öcalan onu doldurdu ama Öcalan bir insan. Yani eninde sonunda hepimiz gibi ölecek. Peki Öcalan ölünce önderlik yok mu olmuş olacak? Hayır, önderlik devam edecek bir tür. Buna benzer bir arka plan var yani bunu burada.
Evet, onu diyor zaten. Aynen.
Evet, kapattık parantezi.
Öyle diyor zaten. Bir türlü diyor önderleşemiyorsunuz diyor. 50 yıldır doğru
<laughs>
50 yıldır doğru anlaşılmayı bekliyorum, anlatıyorum, anlatıyorum, sonra yine anlatıyorum. PKK'da önderlik gerçeğini anlamamak, PKK'yı anlamamak, özgür Kürd'ü anlamamak, gerilikte ısrar etmek demektir. Bunun için gelişmiyor, önderleşemiyorsunuz. Sizi önderlik gerçeğinin bir parçası haline getirmek için 50 yıldır amansız bir emek ve mücadele içindeyim diyor. Size bir parçası haline getirmek istiyor. Tam size söylediğiniz şeyi söylüyor. Sonra ilginç bir bölüm var. Yani her bakımdan çok ilginç bir metin bu. Diyor ki ve geldik diyor işte PKK'daki açmaza ve buna çözüm bulmaya, yani fesih meselesine. Şu an hala her an yaşadığım bir durum diyor bu. Evet, burada bir anın tekrarı var. Yaratım değeri fazla yok. Bir sıçrama yapmak gerekiyor. Bir eşit atlamak gerekiyor diyor. Ve çok ilginç bir yere bağlıyor. Diyor ki tuhaftır. Bizim tarafımızdan değil, bizzat benimle amansız, her an idamım için her şeyi yapan bir Türk. Dönemin Türk duyarlılığının partileşmiş, hatta proto parti devletin en yetkili sesi ve eli olarak Devlet Bahçeli açtı yeni bu dönemi diyor. Yani bizimle amansız savaş önderi olarak Bahçeli DEM heyetine bunu bizzat söylüyor. Ben bütün ömrümü buna adamıştım ama şimdi yeni bir dönem başlatmak istiyorum. Bu da bana göre bu barış ve demokratik toplum çözümüne açık bir çağrı ifadesidir. Hem bir barış çağrısı hem tutarlı hem de demokratik çözüm içeriği olan bir barış çağrısıdır. Gelişmeler de bunu gösteriyor diyor. Böyle bir diyor ki ben yapmaya çalıştığım şeyi Devlet Bahçeli yaptı. O da ben de ömrümü buna adamıştım ama şimdi böyle yapıyorum dedi. Buradan bir hani Devlet Bahçeli'nin çağrısına büyük anlamlar yükleyen bir konuşma bölümü, uzun bir bölüm var.
Evet. Ben daha metni okumadım bu arada. Yeni elime geçti.
Şimdi metnin tamamını birazdan şeyde serbestiyette yayınlayacağız.
Okumadım.
Genel olarak bu metinler yayınlanamıyor.
Ha, ama yok var.
Sert babında var.
Ha.
Diğerlerinde de küçük küçük alıntılar var. Biz hepsini yayınlayacağız.
Tamamını mı yayınlayacaksın?
Evet.
Kesintisiz.
Aynen.
Yani aralara böyle yorum sansürsüz.
Sansürsüz.
Ay süper.
Başımıza bir şey gelmezse yayınlayacağız.
Gelmez.
Ya evet, şu anda yani Öcalan bence bir denge kuruyor.
<laughs> Devlet Bahçeli'nin bu kadar aldığı bir şey gelmez.
Bir kere o her zaman söylediği bir arka plan var. Yani silahlı mücadele ulus devlet dünyasında anlamlı olan bir şeydi. Ulus devletlerin eskisi gibi devam etme ihtimali artık yok. Yeni bir dünyada ulus devletler değişmek zorunda kalacaklar diyor. Ve bu değişim ister istemez onların millilik konseptini ya da temel vatandaşlık konseptini genişletmelerine doğru götürecek onları. Bu bir imkan. Öte yandan şunu da hep söylüyor, bu metinde de ben eminim vardır bir yerlerinde. Esas güç bizim elimizde, esas dizginler bizim elimizde. Hiçbir zaman devlet bizim istediğimizi kendiliğinden vermeyecek. Esas büyük kavgayı yapan demokrasi, özgürlük vesaireyi dünyaya, Türkiye'ye vesaire getirecek olan yani şey araç ya da taşıyıcı biziz diyordur. Bunu her zaman söylüyor. Bu şekilde de bütün bu sürecin esas olarak PKK'nın süreci olarak görülmesi gerektiğini söylemek istiyor. Yani devlet ne kadar bu imkanı tanısa, nasıl, hangi nedenlerle bu noktaya gelmiş olursa olsun, devlet her zaman daha dar bir vizyona sahip olacak. Biz esas bu işi götüreceğiz. O yüzden de işte orada önderlik diye bir mesele var. Çünkü bunun artık o nokta, şimdi şöyle söyleyelim. Silahlı mücadele devam ettiği sürece ve sadece oraya sıkıştığı sürece bu mesele, Öcalan İmralı'dan yani yılda bir, iki yılda bir bir şey söylese bile yeterli oluyordu. Ama silahın ortadan kalktığı, siyasetin öne çıktığı bir yerde Öcalan yeterli olmayacak. Öcalan her gün konuşamaz. Öcalan ideolojiden siyasete öyle birdenbire gelip gündelik olaylara doğru tavsiyelerde bulunamaz. Yani bunun başka ara kademelerle, taşıyıcı kademelerle doldurulması lazım ve böyle bakıldığı zaman önderlik işte tek bir kişiden oluşmayan bir olay. Önderlik bir homojen, bir bütünlük ve bütün bunun bir üst aklı. Yani baştan beri bir şey var. Benim hani o hep arada bir bahsettiğimiz yıllar öncesinin 2014'teki raporda da yazdığımız bir şey.
Sürekli satır aralarında gördüğüm bir şey var. Aslında Öcalan ve PKK devlet timsi olmak istiyor. Devlet gibi bir mekanizma, devlet gibi bir akıl, devlet gibi geçmişten geleceğe uzanan bir tasavvur üretebilme kapasitesi. Bunları istiyor. Ve benim gördüğüm Öcalan'ın şimdi söylediği şeyin de eğer böyle Kürt dünyasına indirgersek PKK'nın ya da Kürt hareketinin devletimsi bir noktaya doğru gitme şansı var şimdi. Pazarlık gücüyle, kendi içindeki bürokrasiyle, kendi içindeki departmanlarıyla vesaire. Sivilleşme bunu da getirecek yani. Ya da bunu getirmesi isteniyor. Yoksa öbür türlü silah olduğu sürece bu da çok engelleniyordu.
Demokratik konfederalizmden bahsediyor zaten. Bütün yani diyor ki bu 52 yıl bir ay bir haftası sonunda diyor artık bir resmen tarihi bir dönemi geride bırakıyoruz. PKK öz itibariyle ömrünü tamamladığı için resmen de feshedilmek durumundadır diyor. İşte reel sosyalizmin çözülüşü falan gibi bir şey diyor. Silahlı mücadele ulus devlet amaçlı bir stratejiye dayalıyor diyor. Artık böyle bir şey kalmadı diyor. Ulus devlet amaçlı bir strateji yoktur diyor.
Evet.
Çok böyle aslında bu kısımlar çok realist, ayakları üzerine oturan bölümler var.
Kendinizi geliştirmediniz diyor.
Hala hatta o kadar şey ki PKK'nın dergisi, 50 yıllık dergisi de kendini feshetti.
Yani evet, evet ya.
Bunu en son bunu yayınladı. Serxwebûn diye PKK'nın kendi resmi dergisi. PKK kendini feshedince biz de feshediyoruz diye kapandı <laughs> dergi. Yani gerçek bir hani hala Türkiye'de PKK'nın kendini feshettiğine inanmayan çok, yani bunlar bırakmaz silah diye düşünüyor ama hani şu metni okuduğunuzda bu bayağı şey yani hani niye bıraktığını anlatıyor.
Aslında buna iktidar, toplum inanıyor da iktidar burada bir
Yo yo, toplum inanmıyor. Nasıl ya? İktidar inanıyor zaten. Toplumda muhalifler inanmıyor.
ama infaz yasasını çıkartmadı
Hayır.
Her gün bir şey söylüyor.
işte.
Şöyle bakalım.
Yok bırakmadı. PJAK olarak devam edecek, KCK olarak devam edecek. Kendileri diyor, dergilerini feshediyorlar artık.
Evet.
Yani bıraktık diyorlar. İnsanlar inanmıyor buna hala.
Hayır, şunu görüyorsun. Şimdi burada bir kendi rasyonalitesi olan ama rasyonel bir aktör var. Ve bu rasyonel aktörün koşullarına baktığımız zaman niçin bu fesih noktasına doğru geldiğini anlıyoruz zaten. Yani çünkü silah artık işlevsiz. Yani silahla eğer devam edemiyorsan o zaman silahsız olarak devam etsem acaba gücüm azalır mı çoğalır mı diye bakman lazım.
Evet.
Şimdi Türkiye'nin geldiği noktada ise silahsız devam edersem gücüm çoğalır diyor PKK.
Evet, aynen. Bunu anlatıyor.
Dolayısıyla da yani zaten rasyonel bir şey, bir karar almış oluyor. Kendi muhakemelisi bu. Öcalan zaten bunu 10 yıldır söylüyor. Bir de yani Öcalan bunu şimdi hani Bahçeli bir çağrı yaptı. Öcalan da fikir değiştirdi değil. Öcalan zaten söylüyordu bunu yani.
Evet, onu söylüyor zaten. Aynen.
Devlet o noktada değildi. Devlet o noktaya geldi bir anlamda.
Şimdi buradaki problem PKK bunu becerebilir mi sorusu. Yani bu biraz önce söylediğim departmanlar, bürokrasi, devletimsi bir akıl bunu becerebilir mi? Bu insanlar, yani bu kadar sene Kandil Dağları'nda yaşamış olan insanlar belirli bir stratejik bakışla daha böyle pazarlıkçı, alverci, daha pragmatik.
Ya hep ya hiççi, evet.
Evet, yani bu tür bir bakışla gelmiş olan insanlar bunu becerebilir mi? Şimdi o insanların birçoğu biz beceririz diyeceklerdir. Ovadaki insanların da birçoğu siz beceremezsiniz diyeceklerdir. Kürt hareketi içinde böyle bir olay olacak. Bunu nereden söylüyorum? Çünkü 2013-15 aralığında bunu bizzat gözlemledim ve böyle bir olay oldu. Yani mesela şunu tartıştıklarını ben gözlemledim. Peki o zaman bir sonraki belediye başkanları nereden olacak? Ovadan mı, dağdan mı? Dağdan gelen birisi belediye başkanı olur ise yönetebilir mi, yönetemez mi? Şimdi bunlar tartışıldı. Şimdi bu gene olacak. Bunları niye söyledim? Burada çok ilginç bir olay var. Demirtaş. Şimdi acaba Demirtaş faktörünün bir katalizör gibi buraya sokulmasıyla PKK'nın bu türden bir rasyonel devletimsi siyasi parti ve mekanizmaya, yapıya dönüşmesinin de yolu açılabilir mi? Çünkü o sivil siyasetçilerle askeri siyasetçiler diyelim yan yana gelmesinin de yolu olacaktır. Bu sentezin de belki üreticisi olabilecektir. Bütün bu Öcalan'ın söylediklerinden hareketle peki ne yapmak lazım dendiğinde acaba Demirtaş'a doğru gelecek miyiz? Mesela benim kafamdaki sorulardan birisi bu şu anda.
Evet.